Dördüncü deva. Ey şekvacı hasta! Senin hakkın şekva değil, şükürdür, sabırdır. Çünkü senin vücudun ve ağza ve cihazatın senin mülkün değildir. Sen onları yapmamışsın, başka tezgahlardan satın almamışsın demek başkasının mülküdür. Onların maliki mülkünde istediği gibi tasarruf eder. 26. sözde denildiği gibi mesela gayet zengin, gayet mahir bir sanatkar güzel sanatını, kıymetler servetini göstermek için miskin bir adamı modellik vazifesini gördürmek maksadıyla bir ücrete mukabil bir saat Çık zamanda murassa ve gayet sanatlı diktiği bir gömleği bir hulleyi o fakire giydirir. Onun üstünde işler ve vaziyetler verir harika envai sanatını göstermek için keser, değiştirir, uzaltır, kısaltır. Acaba şu ücretli miskin adam o zata dese bana zahmet veriyorsun, eğilip kalkmakla verdiğin vaziyetten bana sıkıntı veriyorsun, beni güzelleştiren bu gömleği kesip kısaltmakla güzelliğimi bozuyorsun demeye hak kazanabilir mi? İşte aynen bu misal gibi Sani İzzül Celal sana ey hasta göz, kulak, akıl, kalp gibi nurani duygularla murassa olarak giydirdiği cisim gömleğine Esma-i Hüsna'sının nakışlarını göstermek için çok halat içinde seni çevirir ve çok vaziyetlerde seni değiştirir. Sen açlıkla onun Rezzak ismini tanıdığın gibi Şafi ismini de hastalığınla bil. Elemler, musibetler bir kısmı esmasının ahkamını gösterdikleri için onlar da hikmetten lem'alar ve rahmetten şu'alar ve o şu'at içinde çok güzellikler bulunuyor. Eğer perde açılsa tevahuş ve nefret ettiğin hastalık perdesi arkasında sevimli güzel manaları bulursun.''